Teknologlardan hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere sanal alemde ne kadar güvende kalmışız, kalabilmiş miyiz? Bunu sorgulayabileceğimiz, bunu e-posta ile sorgulayabileceğimiz bir siteden bahsetmek istiyorum. Have I Been Pwned sitenin adı. Umarım doğru telaffuz edebilmişimdir. Bu siteyi açıklamalarda bulabilirsiniz. Buradaki arama alanına e-postanızı girip şu butona
Pilt düğme.
Pilt diyor galiba, yanlış duyamıyorsam ekran okuyucu. Butona bastıktan sonra aşağıda ya İngilizce ve kırmızı renkte oh no ya da yine aynı şekilde İngilizce yeşil renkte sanki şeydi, congratulations miydi? Birazdan göreceğiz zaten. Bu tarz olumlu bir ifadeyle bize belirtiyor ve kırmızıyla oh no diye başlayan ibareyi görürsek daha da aşağılara kaydırdığımız zaman, çünkü ben eski e-postamda test ettim. Belirli tarih aralıklarda bazı hizmetlerden işte orada kullandığımız kullanıcı adları, bilgilerimiz vesaire sızmış, bunları gösteriyor. Siz de kendi e-postanızı bu alana yazarak e-postanızla ilgili herhangi bir sızıntı vesaire var mı? Varsa nereden sızmış? Hangi tarihlerde sızmış? Bunu görebilirsiniz. Ben şimdi kendi e-postamı buraya gireceğim.
E-mail adres metin alanı.
Tabii bu yeni e-postam olacak. Bakalım. Ben de yeni göreceğim bu e-postamda herhangi bir sızıntı var mı yok mu? E-postamı yazıp geliyorum arkadaşlar. E-postamı yazdım ve arkadaşlar
Pilt düğme.
bu düğmeye basıyorum.
Klavyenin üzerinde alternatif doldurma seçenekleri mevcut.
Şimdi bir arama yaptı.
Pilt düğme.
Bu düğmeden devam ediyorum.
Good news numara Pin Phone. Başlık 2.
Bakın aşağı doğru baktığım zaman good news diyor. Güzel haber diyor. Congratulations falan yazmamış. Good news ve güzel haber, yani sızıntı yok diyor. Burada eğer oh no deseydi sıkıntı var demekti. Bir e-postalarınızı kontrol edin bakalım. Sizde good news mu diyor, oh no mu diyor. Oh no derse kötü haber arkadaşlar. Bilgilerimizi ve bu bilgileri verdiğimiz internet sitelerindeki şifrelerimizi daha güvenli şekilde güncelliyoruz. Bu tarz bilgi içeren videolar için kanala abone olup bildirimleri açmayı, daha fazla kişinin de öğrenmesi için videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.